Abi şimdi seni tanıyalım. Biraz daha gel istersen.
Evet, öncelikle selamun aleyküm, merhabalar. Ben Rize Çayeli Çataldere köyünden İsmail Akyıldız. Burada bir bungalov yaptım. Hem kendim hem eşim dostum kullanalım diye elektriğimiz yoktu. Giresun'dan Ömer arkadaşla tanıştık. Ee, bana tribün burada verim vereceğini söyledi. İki kahvelik bana yeter diye söyledi. Evet, iki kahvelik tribün taktık.
Neler çalıştırıyor abi bunlar?
Ben burada kurmuş olduğumuz tribünden e, lamba da sınırsız zaten. Led lambalar da sınırsız hemen hemen. Yani led lambalar çok iyi. Televizyon çalıştırıyoruz onun yanında, lambaların yanında. Bir de mini buzdolabı koydum. Mini buzdolabında çalıştırıyoruz. Verim aldık, oturtmaya başladı. Ömer de bana yardımcı oluyor sağ olsun, beni bırakmadı. Bugün de bu karda kışta yani otuz santim karda yine gelmiş. Bizim için gelmiş. Kendi işinin arkasında durması için gelmiş sağ olsun. Teşekkür ediyoruz. Şu an sıkıntı yok. Her şey çok güzel. Burada en önemli olan şey tribüne gelen suyun yeterli olmasıdır. Tribüne gelen su yeterli olunca bu tribün bu tip yerlere randıman veriyor arkadaşlar. De, yapılmaya değer bir şey. Elektriğe çok masraf etmeye gerek yok. Ben tavsiye ediyorum. Herkese şimdiden selamlar.